Sana sadece bir tasarımcının anlayabileceği beş büyük sırdan bahsedeceğim. bir. Ekranda gördüğün renkler ışıktır. Yani R G B. iki. Baskıda gördüğün renkler C M Y K yani boyadır. Ve bu ikisi asla birbirine benzemez. Ekranda gördüğün renkler daha parlaktır. Baskıda gördüğün renkler ise daha mattır. Zaten renk algısı da fiziksel dünyada gerçek değildir. Tamamen ışıkların yansımasıdır. iki. Fontların karakteri vardır. Times New Roman ne kadar ciddiyse Jelly Kids bir o kadar eğlenceli fonttur. Biri bana güvenebilirsin derken diğeri hadi eğlenelim der. üç. Beyazlık asla bir boşluk değildir. Tasarıma nefes aldırır. O boşluk giderse sadelik de lüks hissiyatı da bir anda kaybolur. dört. Mesleki deformasyon tamamen gerçektir. Menülere, tabelalara, billboardlara bakarken tamamen yanlış fontlar, kötü fotoğraflar ve birçok hizalama hatası görürsünüz. Geçmiş olsun. Duymaktan bıktığımız bir cümle. Logo biraz daha büyük olabilir mi? Aslında sorun logonun büyük ya da küçük olması değil. Sorun tamamen tasarımdaki dengedir. Bizim tasarımdaki denge bozulunca bizim de ruhaniyetimiz alt üst oluyor. Ama bunu kimseye anlatamıyoruz. İyi tasarım bağırmaz. Sana ne hissettirmesini istiyorsa onu hissettirir. Sonrasında o marka tekrar tekrar hatırlanır. Bunu asla unutmayın. Bunun gibi daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutmayın.